Merhaba sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizin isteğiniz üzerine çok istediğiniz bu modeli size koltuk ve yaka kesimini anlatacağım. Şimdi hep birlikte yapalım koltuk ve yaka kesimini. Evet. on örnek yaptım. on örnekten sonra koltuğunu koyuyorum. Daha sonraki videomda size yapılışını da anlatacağım. Şöyle yapalım. Şimdi bakın, ben burada ön padında on yedi ilmek lastiğini on yedi ilmek kullanıyorum. Buraya kaç ilmek kullanıyorsanız koltuğunu da o şekilde yapacağız. Yani on yedi ilmek atacağız önce. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Pardon. Şimdi normal lastik örüyoruz. Ay pardon. Şiş. Şimdi bu taraftaki kesimimizi bu taraftan ters yönünden kesmişim. Bu da düz yönünden keseceğiz sağ taraftaki koltuğu. Şimdi normal lastik örüyorum. Bu ilk sırasını. Çok soruyorsunuz bana koltuk kesimini ve çok isteğiniz üzerine artık çekmeye karar verdim. Bu ilk sırası biraz şey oluyor. Ön padına lastiğini on yedi ilmek yapıyorum. O yüzden koltuktaki lastiğini de on yedi ilmek attım hanımlar. Şimdi bu ilk sırası bir ters bir düz normal lastik örüyorum. Bu ilk sırasında pardon.
Bu on yedinci ilmeğimizi bu taraftaki ilmeklerden on yedinci ilmekle birlikte üç ilmeği birden alacağım. Biraz zor oluyor bu şey ilk sırası. Bu şekilde içinden alıyorum. üç ilmek aldım. Şimdi dönüyorum. Bu aldığım ilmeği boş olarak alıyorum hanımlar. Normal lastik olarak örüyorum. Yani ben üç üç topluyorum koltuğunu. Örneğe göre, bedenin büyüklüğüne göre kesimini yapıyorum. üç üç toplayarak normal yine ters yönünden lastik örüyoruz. Bu lastiğimiz biliyorsunuz bağlamalı lastik. Bağlamalı lastiği kullanmayı tercih ediyorum ben yeleklerimizde. O yüzden çok şık duruyor, güzel duruyor. Siz tercihinize göre istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Evet, bunu da boş alıyorum. Şimdi tekrar geldik. Evet sevgili hanımlar. Şimdi bağlamalı lastik olarak yapıyoruz. Hep üçer üçer topluyoruz başlarında. Son ilmekle. Bakın bağlama yapıyorum. Başka bir videomda anlatmıştım bunun yapılışını. Tekrar burada da gösterebilirim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. üç ilmeğimizi yani iki düz bir ters olarak alıyoruz. Buradaki arada bir tane ters bırakıyoruz. İpi dolayarak tekrar sağ şişimizi alıyoruz ve bağlamasını yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar keseceğim.
Keserken şurası düzgün dursun diye şu ilmeğimizi şu şekilde çeviriyoruz hanımlar. Bununla birlikte iki tane de buradan alarak, yani üç ilmeğimizi bu şekilde içinden alarak kesiyoruz. Bakın bu kadar. Tekrar dönüyorum. Bu topladığımız ilmeği boş olarak alıyorum. Örmüyorum. Normal lastik yapıyorum bu ters yönünden tersinden. Yani istediğim kesim yerine kadar hep bu şekilde gidiyorum hanımlar. Böyle dönüyorum git gel yaparak. Kesim bittikten sonra yaka kısmına geldiğimizde yaka kısmından da birer birer kesiyoruz. İstediğim yere kadar birer birer ön yüzünden her sırasında kesiyoruz hanımlar. Şimdi biraz ben size anlatacağım ve göstereceğim. Şimdi tekrar ön yüzüne geldim. Normal lastiğini örüyorum. Bağlamalı lastik. Çok istediniz, çok sordunuz. Sizlere elimden geldiği kadar bütün bildiklerimi anlatıyorum hanımlar. Paylaşıyorum yaptıklarımı. Bu örneğimizi de çok istediniz. Örneğimizin de yapımını sizlere bir dahaki videomda anlatacağım. Evet, şimdi bakın bu son ilmeğimizi, bakın burada belli. Hemen çeviriyorum bu şekilde. Şu kısmı düz dursun diye, şu düz kısmı. Şimdi biraz daha ördüğümüz zaman daha iyi anlayacaksınız. Onunla beraber iki ilmek daha alarak üç ilmeği içinden alarak arkadan doğru bu şekilde alıyorum. Dönüyorum. Tersinden normal lastik örüyoruz. Evet sevgili hanımlar, ben biraz gittim geldim. Ee, aynı şekilde daha önce size gösterdiğim şekilde üç üç topladım. Şimdi bu örnekte şu düzün buraya kadar keseceğiz. Böyle üçer üçer toplayıp buraya kadar keseceğiz. Hemen size şöyle diğer yaptığım önde göstereyim. Bakın buraya kadar kesmişim. Buradan böyle normal gittim. Şimdi buraya kadar geldik. Geleceğiz yakaya. Yakada da şu ajura hiç dokunmadan örnekten doğru birer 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 ona göre ayarlayacağız. Ona göre kesilecek ve bakın şuraya kadar bir örnek kalana kadar. Ama bu her örnekte değişiyor hanımlar. Yani bedene göre, boyutuna göre yaka kesimi. Şimdi bu otuz altı otuz sekiz beden bir yeleğimiz.
Onun için bir örnek yeterli. Arkada, arkada da bu şekilde kesmişim. Orada biraz daha az kesiliyor. Şunun kenar şeyi yok, ajuru yok. Şimdi bu önünde şöyle karıştırdım biraz. Önüne ajur koyduğum için buraya ajur koymadım hanımlar. O yüzden burada da yine bir örnek, e, şurada üç tane ilmek bırakana kadar kestim. Bu, bu şekilde hanımlar. Evet. Şimdi gelelim e, diğer önümüze. Pardon. Şimdi aynı daha önce size anlattığım gibi normal lastiğimizi örüyoruz. Bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört. üç ilmeğimizi diğer şişimize alıyoruz. İpimizi doluyoruz. Tekrar sağ şişimizi alıyoruz. Bağlamamızı yapıp da. Bunun yapılışını diğer videomda anlatmıştım daha önce. Yine size ufak bir hatırlatma yaptım. Evet, şimdi bakın burada belli düz olan ilmeğimiz. Aynen ilmeğimizi çeviriyorum. Onunla beraber iki tane daha buradan alarak üç ilmeğimizi içinden alarak kesiyorum. Bakın bu şekilde. Her sırasında böyle hemen dönüyorum. Kestiğim ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimizi normal lastik olarak başa kadar gidiyoruz. Burada başka bir işlem yok hanımlar. Üçer üçer keseceğimiz yere kadar topluyoruz örneğimizi. Koltuk kesimimizi oluşturuyoruz. Bütün yelek modellerine aynı işlem yapıyorum. Fakat örneğe göre kesim işlemi değişiyor. Ona göre, örneğe göre, dediğim gibi bedene göre ayarlıyorum onu. Evet, şimdi tekrar ön yüzüne geldik. Yine aynı işlem. Normal lastik yapıyorum.
Kanalımıza abone olmadıysanız abone olun hanımlar. Videolarımızdan da haberdar olursunuz. Beğeniyorsanız da beğeni tuşuna basmanız yeterli. Evet, geldik yine aynı o ilmeğe. Çeviriyoruz ilmeğimizi. Onunla beraber diğer ön ilmeklerden de üç ilmek içinden topluyoruz. Koltuk kesimimizi şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Bakın burada ajur yerine gelene kadar kesmemiz bitti. Aynı üçer üçer topladım. Şimdi buradan örerek ön yüzüne geleceğim. Şu ajura dokunmadan ajurun yanındaki ilmekten birer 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 kesim yapacağız. Yani diğer önümüzden size göstereceğim. Öbür türlü çok uzun süreceği için hanımlar size şöyle anlatayım. Bakın burada koltuk kesimi bittikten sonra ön yüzüne gelmişim. Buradan şu ajura dokunmuyoruz. Ajuru normal yukarıya kadar götürüyorum. Diğer örnekten doğru birer birer ona göre ayarlıyoruz. Birer birer bakın bir örnek kalana kadar kesmişiz. Bir örnekten sonra normal düz örüyoruz bitim yerine kadar. Size tam e, yapımını size tam gösteremeyeceğim hanımlar. Şöyle göstereyim. Başa kadar geleyim. Şimdi burada bitti bizim kesimimiz. Normal ajurumuzu yapıyoruz. Başa kadar örgümüzü örüyoruz. Bu aradaki pirinç örneğimi size yapımını anlatacağım. Ben başa kadar geleyim. Hep ön yüzünden birer birer keseceğiz hanımlar. Yakayı da. Yani bir örnek kalana kadar, yani kenarlarında iki ajur kalıyor. Ortada bir örnek ve lastikleriyle beraber kalana kadar kesiyoruz. Dediğim gibi her örnekte değişiyor. Örneğe göre ayarlıyoruz. Çok da uzatmak istemiyorum çünkü normalde uzun sürüyor. O yüzden size o şekilde göstererek anlatmak istiyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Koltuk kesimini üçer üçer kesiyoruz. Kesim bittikten sonra ön yüzüne geldiğimiz zaman her sırasında böyle ön yüzünden birer birer istediğimiz yere gelene kadar kesiyoruz. Örneğimizden. Ajurumuzu yukarı kadar götürüyoruz. Oradan kesim yapmıyoruz. Daha düzgün, güzel durması için.
Normal ördüm. Şimdi bakın burada hanımlar, şöyle göstereyim. Burada ajurumuz var. Hemen ajurun yanındaki iki ilmeğimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Kestim. Normal örüyorum. Geleceğim. Tekrar buraya geldiğim zaman yine bir örnek, bir örnek keseceğim. Bir, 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 bir. Devamlı o şekilde istediğimiz yere gelene kadar birer birer örnekten kesiyoruz. Ajura dokunmadan. Normal lastiğimizi örüyoruz. Umarım anlamışsınızdır sevgili hanımlar. Şimdi ben bunu size komple yapıp anlatmak isterim ama çok uzun sürer. Size kısaca bu şekilde anlatmak istiyorum. Başka bir işlem yok zaten. Bu kadar yapılıyor. Hep aynı. Örneği, örneği örüyoruz. Birer birer örneğe göre ayarlayarak kesiyoruz. Tersinden değil ön yüzünden kesilecek yaka kısmı. Ters yönünden bir işlem yapılmayacak. Normal öreceğiz. Sevgili hanımlar, size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum kısaca. Çok soruyorsunuz bana, ön padı sizin çok düzgün oluyor, güzel oluyor diye. Ben burada aralarda ikişer parmak, ikişer parmak arayla buradan dönüyorum. Git gel yapıyorum hanımlar. O zaman bu ön padımız düzgün oluyor. Ve bunu yaka koltuk kesimini yaptıktan sonra burada da aynı şeyi uyguluyorum. Buradan da aralarda bakın farkındaysanız iki parmak arayla burada da git gel yapıyorum. Ön kısmından değil yalnız, yaka kısmından değil. Yaka kısmından sadece birer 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 bir örnek kalana kadar kesim yapıyoruz. Başka bir işlem yapılmıyor sevgili hanımlar. Size bu, bu kadar anlatabilirim. Size diyeceklerim bu kadar. Ee, örneğin yapımını da başka bir videomda anlatacağım. Kaç ilmek olduğunu size söyleyeceğim. Şimdilik size hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.